Merhaba Ringin Ritmi izleyenleri. Bugün sizlerle W W E evrenine adını altın harflerle yazdırmış iki adamın tüm hikayesini anlatacağım. Bu iki adam gerektiğinde çok iyi dost, gerektiğinde çok iyi düşman oldular. Bu iki adam Triple H ve Shawn Michaels. İşte bu ikili arasında geçen tüm hikayeyi bugün sizlere anlatacağım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Önce güreş kariyerlerinin nasıl başladığına kısa bir bakalım. Önce Shawn Michaels'la başlayalım. Shawn Michaels bin dokuz yüz seksen dört yılında profesyonel güreşe adım attı. Çeşitli bağımsız federasyonlarda mücadele etti. Michaels, Martin Jannetty ile birlikte The Rockers adlı bir takım oluşturdu. W W E'ye girişleri bin dokuz yüz seksen sekizde gerçekleşti. The Rockers çeşitli takım maçlarında dikkat çekti. Gençlik ve hızlarıyla izleyicilerin ilgisini çekmeyi başardı. Bundan sonra Shawn Michaels bin dokuz yüz doksan ikide The Rockers'ın dağılmasının ardından tekli güreş kariyerine odaklandı. Kısa süre içinde The Heartbreak Kid lakabını aldı ve hayranların sevgilisi oldu. Triple H ise bin dokuz yüz doksan iki yılında profesyonel güreşe ilk adımını attı. İlk başta kısa bir süre W C W'da mücadele etti. Ancak daha sonra W W E'ye geçti. W W E'ye girişinden sonra Triple H ilk olarak Hunter Hearst Helmsley karakteriyle tanındı. Bu karakter aristokratik bir tarzı ve üst sınıf bir kişiliği temsil ediyordu. Hunter Hearst Helmsley ve Shawn Michaels W W E sahnesine genç ve yetenekli güreşçiler olarak adım atmışlardı. İkisi de kendi başarılarına sahiplerdi. Ancak yolları kesişene kadar gerçek potansiyellerini keşfedememişlerdi. Bu ikilinin yolları ilk defa bin dokuz yüz doksan yedide kesişti. Nasıl mı? W W E o dönem W C W ile bir rating savaşı halindeydi ve W C W W W E reytinglerde geçmeye başlamıştı. W W E de buna karşılık olarak Attitude Era adı verilen bir dönem başlattı. Bu dönemde şirket yetişkinlere göre bir anlayış sergiledi. Şiddet var, kan var, küfür, o da var. Bu dönemde tüm güreşçiler bu anlayışı çok iyi göstermeye başlamışlardı. Bu saydığım serbestliklerin hepsi W C W'da da geçerliydi ve bunları çok iyi uygulayan, reytingleri arttıran bir takım vardı. New World Order, yani N W O. Bu takım bu saydığım serbestlikleri on numara şekilde sergiliyordu. Zaten ekipte Scott Hall, Kevin Nash ve güreş ikonu Hulk Hogan gibi adamlar olunca bu kadar reyting getirmeleri normal. İşte W W E de burada N W O ekibine rakip olacak onlara benzer bir stable kurma fikrine kavuştu. Bu ekip The Generation X olacaktı.
Triple H ve Michaels, The Generation X adlı grubu kurarak güreş dünyasında büyük bir etki yarattılar. D X, isyankar tavırları, sivri dilli mizahları ve çarpıcı performanslarıyla tanınıyordu. Bu ikili güreşin sınırlarını zorlarken aynı zamanda izleyicileri eğlendirmeye odaklanıyordu. Şovlarda Vince McMahon ve Commissioner görevinde bulunan Sergeant Slaughter ile dalga geçen segmentlerde de yer almaktan geri kalmıyordu. The Generation X'in ilk feud'u Hart Foundation'a karşıydı. Bu feud, Shawn Michaels ile onun can düşmanı denebilecek Bret Hart'la da alakalıydı. Bret Hart'ın gerçek hayatta Triple H ve Shawn Michaels'tan o dönem nefret ettiği de bilinen bir gerçek. Shawn Michaels, One Night Only Pay-Per-View'unda Hart Foundation üyesi British Bulldog'u yenip W W F European Championship kemerini kazandı ve W W F'de Grand Slam şampiyonu olan ilk isim oldu. on üç Ekim'de bu grup adlarını resmen The Generation X olduğunu ve liderlerinin de Shawn Michaels olduğunu açıkladı. Bu grubun adının The Generation X olmasında Bret Hart etkili olmuştur. Bret Hart konuşmalarında bu grup için dejenere, benliklerini kaybetmiş gibisinden şeyler söyleyince grup buna bağlı olarak grubun adını The Generation X koymuştur. Bu kelime bir anlamda dejenere olmuş nesil anlamına da gelmektedir. Triple H ve Shawn Michaels ikilisinin uyumu inanılmazdı. Sinir bozucu karakterler olarak takılıyorlardı ve arka alanda da bu sinir bozucu tavırları başka güreşçilere karşı devam ediyordu. Birçok güreşçinin ayağını kaydırdıkları, Vince McMahon'a şikayet ettikleri bilinir. Arka alanda en çok nefret edilen ikiliydi. bin dokuz yüz doksan sekiz senesine geldiğimizde bu senede olan en önemli olaylardan biri de WrestleMania on dörtte Stone Cold Steve Austin ve Michaels arasında olan W W F kemeri maçıydı. Bu maçtan önceye biraz dönersek ünlü boksör Mike Tyson D X'e katılmıştı. Ve Mike Tyson, Michaels ve Austin maçında da hakem olmuştu. Herkes Tyson'ın maçta Michaels'ı tutmasını beklerken o Austin'i tutarak onun tuşunu saydı ve Michaels'ın kemeri kaybetmesine neden oldu. Michaels maçtan sonra Tyson'a kızınca da koca bir yumruk yedi. Gece Austin'in şampiyonluğu ile kapandı. Bu WrestleMania Michaels ve D X için bir dönüm noktası oldu. Shawn Michaels sırt ağrılarından dolayı güreşe dört yıl ara vermek için W W F'de gözlerden kayboldu. İşte hikayenin tam bu kısmında Triple H daha da ön plana çıkıyor. Triple H, Michaels'ın olmadığı bu dört yıl boyunca D X'in başında oldu. Michaels'ın yokluğundaki ilk aylarda Triple H açıklamalarında bolca Michaels'a laf attı ve yeni bir The Generation X kuracağını belirtti. Bu D X'in üyelerinde o zaman W C W'dan gelmiş X-Pac, Road Dogg ve Billy Gunn eklendi. Artık D X iyi bir takım olmuşken Shawn Michaels bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde W W F'e geri döndü. Ancak güreşçi olarak değil, Commissioner olarak. İlk olarak tüm izleyiciler D X tarafından dışlanmış olan Michaels'ın McMahon'ın tarafına geçip D X'e zor günler geçirteceğini düşündü. Öyle de oldu zaten.
D X'de sonraki günlerde McMahon ve yandaşlarının bulunduğu The Corporation ve o dönem iyi bir taraftar kitlesine sahip olan The Nation ile çekişme yaşadılar. Tahmin edebileceğiniz gibi bu çekişmelerde bolca komik D X anları yaşadık. bin dokuz yüz doksan dokuz senesine girdiğimizde D X'te dağılmalar oldu. Chyna bir kez takımdan ayrıldı. Ancak o seneki WrestleMania'da işleri bozarak tekrar D X tarafına geçti. Sonraki günlerde Triple H ve Chyna X-Pac'e saldırarak McMahon'ın tarafına, yani The Corporation'a geçti. Aradan biraz süre geçtikten sonra artık genelde tek çalışmaya başlayan ve D X ile takım maçlarında çok gözükmeyen Triple H'in yeni hedefi şirketin bir numaralı kemeri olmuştu. W W F kemeri. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinin SummerSlam'inde Triple H bir üçlü maçta şampiyon Austin'in yanı sıra Mankind ile maça çıktı. Maçı Mankind kazandı ve Triple H ilk kemer maçından şampiyon ayrılamadı. Ancak ertesi gün Shane McMahon'ın hakemlik yaptığı maçta Mankind'i yenerek kariyerinin en önemli kemerini kazanmayı başardı. Bir sene boyunca ana kemer potalarında dolaştı Triple H. Arada bir yerde de Stone Cold ve Vince McMahon'la takım olup Power Trip olarak anıldı. Bu arada da kıtalar arası kemerini de beline taktı. Daha sonraki zamanlarda Triple H kemeri Jeff Hardy'ye kaybetti ancak sonra geri aldı. Ay sonu Triple H, Austin ile bir oldu ve takım kemerlerini de ele geçirdi. Fakat sonraki günlerde bir sakatlık geçirip sekiz ay ringlerden uzak kaldı. Triple H iki bin iki senesinin ilk Raw şovunda geri döndü. Stephanie McMahon ile arası iyice bozulunca iyi adam olma sinyalleri verdi. O seneki Rumble maçını kazanarak WrestleMania on sekiz için ana kemer maçına hak kazandı. Daha sonrasında Triple H o dönemde yine yükselişte olan Kurt Angle ile bu hak için karşılaştı. Hatta bir kez kaybetti ancak geri aldı tabi. WrestleMania on sekiz gününe geldiğimizde Stephanie McMahon ile Triple H artık ayrılmışlardır. Bu maçta Stephanie McMahon Jericho'nun yanında olsa da maçı kazanan ve beşinci kez kemeri ele geçiren Undisputed şampiyonu Triple H oldu. Sonra bu kemeri kaybedip Shawn Michaels'la tekrar yollarının kesişeceği zamana geliyoruz. Yarı emekliliği sırasında bir dizi ara sıra sahneye çıkmıştı Michaels. Buna iki bin ikide N W O'nun bir parçası olmak da dahildi. Ama bu çok uzun bir süre değil. Triple H ise kemeri kaybettikten sonra draft'ın ilk aylarında bir brand seçmeye zorlandığı bir dönemdeydi. Eric Bischoff ve Stephanie McMahon sunumlarını yaptıktan sonra The Game mavi brand'e doğru gidiyor gibi görünüyordu. Ta ki H B K ortaya çıkana kadar. Michaels kendisinin ve Triple H'in onu Raw'a götürmek için gerçek hayattaki dostluğuna atıfta bulunarak D X'i yeniden bir araya getirme ve Bischoff'la uğraşma planı ile ilgili kendi konuşmasını yaptı. Triple H bunu duyduktan sonra Raw'a gitmeye karar verdi.
Bir sonraki şovda Triple H ve Shawn Michaels'ın Raw'a girişi Raw'da istediği gibi olmadı. H B K'nin Triple H'in menajeri olmasına karar verildi ve bunu duyduktan sonra Michaels ne yapması gerektiğinin söylenmesinde büyük bir sorun yaşadığını ekleyerek ayrıldı. Triple H'in arkadaşını sakinleştirme girişimi başarılı olamadı. Ancak The Game daha sonra geri döndü ve Michaels'a bir sürpriz yaptı. D X müziği çalınca tüm seyirciler havalara uçtu. Büyük bir D X buluşması göreceğiz gibi görünüyordu. Ta ki Triple H aniden Shawn Michaels'a pedigree yapana kadar. Triple H sonraki şovda eylemlerini açıklarken Michaels'ın otoparkta saldırıya uğradığı haberini aldı. Ve Triple H karşılaştığı hemen hemen herkese saldırının arkasında olmakla suçlayacağı bir arama yapmaya başladı. Ancak Michaels bir görüntülü arama aracılığıyla ortaya çıkınca gerçek ortaya çıktı. Bu saldırının arkasında Triple H vardı. Triple H kendisini koruyacağı için Shawn Michaels'ın menajeri olmasını istediğini iddia ederek saldırıyı kabul etti ve Michaels'ın zayıf ve savunmasız biri olduğunu ekledi. Michaels, Triple H'e SummerSlam'de bir maç için meydan okudu. Bu maç WrestleMania on dörtten bu yana ilk maçı olacaktı. Triple H sonraki konuşmasında o ve Michaels'ın hiçbir zaman çok iyi arkadaş olmadığını, Triple H'in Michaels'ı zirveye çıkmak için kullandığını ve Michaels'ın da zirvede kalmak için Triple H'i kullandığını söyledi. Ayrıca Michaels'a saldırmasının sebebinin tezahürat yapan hayranlar olduğunu iddia etti ve onları onu zayıf ve yumuşak yapmakla suçladı. SummerSlam maçı Street Fight'a benzer serbest bir maçtı. Bu maç onların uzun rekabetlerinin ilk maçıydı ve bu maç ayrıca Michaels için bir geri dönüş hikayesiydi. Triple H için ise bu hikaye Michaels'la uzun süredir devam eden bir efsaneyi aşmaya çalışan bir adamın hikayesiydi. Tüm yapıyı Michaels'a zamanının bittiğini ve Triple H'in yeni Showstopper olduğunu söyleyerek geçirdi. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde bu maçta Triple H ve Shawn Michaels adeta birbirlerinin canına okudular. Maç Michaels'ın galibiyetiyle sona erdi. Maçtan sonra Triple H, Michaels'ın sırtına balyozla iki kez vurdu. Ve Michaels acılar içinde yerde yatarken Triple H gülerek arenayı terk etti. Tarihlerimizi iki Eylül iki bin ikiye getirdiğimizde bu rekabete yeni bir item daha eklendi. Dünya Ağır Siklet Şampiyonluğu. O gece unvanın Triple H'e verildiği görüldü ve Rob Van Dam ve Kane'e karşı başarılı savunmalarının ardından Eric Bischoff o yılki Survivor Series için ilk Elimination Chamber maçının yapılacağını duyurdu.
Triple H kemerini Booker T, Kane, Rob Van Dam, Chris Jericho ve Shawn Michaels'a karşı savunacaktı. Evet, Michaels sadece dört yıl sonra ilk kez dünya şampiyonu olmak için değil, aynı zamanda Triple H'ten intikam almak için geri dönmüştü. Muazzam bir Chamber maçının sonunda Michaels kemerini kazandı. Michaels şanlı kariyerine bir ilke daha imza atarak şampiyon oldu. Ancak Michaels'ın zaferinin tek yaptığı Triple H'in şampiyon olarak tahttan indirilmesi nedeniyle öfkelenmesine neden olmuştu. Ve ertesi geceki Raw programında Shawn Michaels'ın R V D'ye karşı şampiyonluk savunmasını öfkeyle yarıda kesti. Daha sonra Rob Van Dam ve Triple H'in Shawn Michaels'ın resmi olarak hakem olduğu Number One Contender maçında karşı karşıya gelmesine karar verildi. Shawn Michaels rakibini kızdırmaya yönelik çabalarına rağmen Triple H'in lehine üç saymak zorunda kaldı. Bu ikilinin maçları Armageddon'da gerçekleşti ve maçın adı Cehennemin üç aşaması diye geçiyordu. Bu maç tarihte belki de tek olan bir maçtı. Çünkü bir maçta üç aşama üç tane tür görmüştük. İlk aşama Triple H tarafından kazanılan bir Street Fight'tı. İkinci aşama çelik bir kafeste yapıldı ve Shawn Michaels kazandı. Üçüncü ve son aşamada Shawn Michaels'ın uzmanlık alanı olan merdiven maçında kararlaştırıldı. Bu kısma rağmen Triple H, Ric Flair'in kısmi desteğiyle şampiyonluğu tekrar kazandı. Shawn Michaels ve Triple H'in yolları iki bin üçte birkaç kez kesişmiş olsa da aralarındaki büyük kavga aslında o yılın büyük bölümünde yatıştı. Michaels çoğunlukla Chris Jericho, Ric Flair ve Randy Orton'la çekişirken Triple H Goldberg'i ana düşman ve engel olarak buldu. O yılki Armageddon'da Dünya Ağır Siklet Şampiyonluğunu Goldberg'den geri aldıktan sonra Triple H, Shawn Michaels'a bir kez daha dövüşecekti. İkilinin Royal Rumble'da Last Man Standing maçta karşı karşıya geleceği açıklandı. Ve her zamanki gibi bu maçı geliştirmek için geçmişleri kullanıldı. Hepimizin bildiği gibi bu maçı kazanmak için rakibinizin hakem ona kadar sayana dek yerde kalması gerekir. Bu maç türünden dolayı ikisi maçta birbirlerinin adeta canını okudular ve maç berabere sonuçlandı. Bu yüzden de kemer Triple H'te kaldı. Triple H ve Shawn Michaels'ın sürekli birbirlerine üstünlük kurma çabaları üçüncü bir kişi tarafından kesintiye uğradı. Royal Rumble'ı kazanan ve Dünya Ağır Siklet Şampiyonluğu için Raw'a giden Chris Benoit. Triple H WrestleMania yirmi şovunda Triple Threat maçta Benoit'ya kaybetti. Backlash'taki Triple Threat rövanş maçında da Michaels Benoit'ya yattı. Backlash şovunun ardından Triple H, Michaels'ın Benoit'ya karşı birebir kemer şansı aldığını öğrenince sinirlendi ve maçın yapıldığı gece Triple H ringe girdi ve Michaels'a pedigree yaparak şampiyonluğuna mal oldu. Michaels'ın intikam girişimi bir hafta sonra uzaklaştırmayla sonuçlandı. Ancak bundan bir hafta sonra yirmi kişilik kemer için contender olacak Battle Royale gerçekleşti.
Ve Michaels içeri girip Triple H'i dışarı attı. Sonuç olarak Kane şampiyonluk fırsatını kazandı ve Michaels da intikamını almış oldu. Ertesi hafta Triple H'in Michaels'ı beklediğini gördük ve iki rakibin her yerde kavga ettiğini izledik. Arenanın dışında, Bischoff'un ofisinin içinde ve ringde. Ardından Bischoff ortaya çıktı ve Triple H ile Shawn Michaels'ın karşı karşıya geleceğini duyurdu. Bad Blood Show'unda aralarında bir Hell in a Cell maçı olacaktı. O akşamın erken saatlerinde Michaels, Bischoff'a Triple H ile maçın istediği gibi yapıp yapmadığını sordu ve o geceki Raw'un sonunda ortaya çıktığı gibi tam olarak bunu elde etti. Michaels uzun süredir devam eden düşmanlıklarına kesin bir son vermek istiyordu ve hiçbir şey işleri Hell in a Cell'den daha iyi bitiremezdi. iki bin iki yazından bu yana birbirlerinin canını okumuşlardı ve bu eşleşme yapıldığında hazırlıkları tam yedi yıl sürmüştü. Her iki tarafta birbirlerine katlanamasa da bir konuda hemfikirdiler. Yapılacak maç aralarındaki feud'un sonu olmalıydı. Hell in a Cell maçı Bad Blood'ın ana olayı oldu ve uzun süredir devam eden rekabete son vermek isteyen iki adamın hikayesini doğru bir şekilde anlattı. Triple H, iki bin yılında Cactus Jack'e karşı oynadığı maçı da içeren Hell in a Cell maçlarında yenilmezdi. Uzun ve meşakkatli bir maçın ardından The Game, Michaels'ı yenerek aralarındaki amansız rekabete son çiviyi koyarak yenilmezlik serisini sürdürdü. Söz verildiği gibi Triple H ve Shawn Michaels'ın iki yıldır süren rekabeti Bad Blood'da sona erdi ve olayın ardından iki bin dördün geri kalanında ve iki bin beşin tamamında ayrı açılardan meşgul oldular. Bir daha yolları kesişmeyecekti. iki bin altı yılına kadar Triple H ve Michaels, The Generation X'i Vince ve Shane McMahon'a karşı birleşik bir cephede yeniden bir araya getirdi. Daha önce de söylediğim gibi Triple H ve Shawn Michaels arasındaki rekabet Attitude Era sonrası en iyi rekabetti. Her şeye sahipti. İhanet, uzun bir geçmiş ve muazzam miktarda vahşet. Bu herkesin tipik rekabeti değildi. Maçlarının hiçbiri standart birebir düşme maçları değildi. Olamazlardı. Kuralların bir kenara atıldığı hileli maçlar olması gerekiyordu. Aralarındaki uzun geçmiş ve rekabetin başlama şekli nedeniyle Triple H ve Shawn Michaels'ın kelimenin tam anlamıyla her şeyi birbirlerine atabilecekleri ortamda olmaları gerekiyordu. Rekabet, en amansız rakiplerin en iyi arkadaşlardan oluştuğunu kanıtlıyor. Çünkü birbirlerini bir kitap gibi tanıyorlar. Geçen yirmi yılda da bunun pek çok örneğini gördük. Ancak en iyi arkadaş rekabetinde çıta Triple H ve Shawn Michaels ile belirlenmişti.
İkili iki bin altıdan sonra iki bin dokuz ve iki bin on yıllarında tekrar bir araya geldi ve takım kemerlerini kazanmayı başardılar. Sonra ise Shawn Michaels, Undertaker'la WrestleMania yirmi altıda kaybedip emekli oldu. Triple H ise ara ara gelip maçlara çıkmaya devam etti ve Shawn Michaels'la sonsuza kadar birlikte kaldılar. Her özel etkinlikte D X olarak bir araya gelmeye devam ettiler ve W W E tarihinin en iyi dostlukları arasına adlarını yazdırdılar.